Bugün sizlerle lezzetinden vazgeçemeyeceğiniz harika bir tarif yapacağız. Avokado ranch sos. İhtiyacımız olan malzemeler: Yarım olgun avokado, bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı limon suyu, iki parça peynir, üç dört dal maydanoz, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı zeytinyağı, tuz ve karabiber. Haydi başlayalım. Avokadoları ortadan ikiye kesin. Çekirdeklerini çıkarın ve iç kısmını bir kaseye alın. Çatal yardımıyla püre haline getirin. Yoğurdu, peyniri, ezilmiş sarımsağı, limon suyunu, zeytinyağını ve avokadoyu bir kaba alın. Tuz ve karabiber ekleyerek iyice karıştırın. Pürüzsüz bir kıvam için rondodan geçirebilirsiniz. Karışımı bir servis tabağına alın, üzerini maydanoz ile süsleyin. İster ekmeğinize sürün, ister cips ve krakerlerle tüketin. Afiyet olsun. Bu lezzetli tarifte kullanacağınız avokadolarınızı taze ve güvenli bir şekilde AvoGarden'dan temin edebilirsiniz. Afiyet olsun.